Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ıslak kurabiye yapacağız. Öncelikle margarinimizi koyuyoruz. yüz yirmi beş gram. Oda ısısında yumuşattığımız margarinimiz. Bir çay bardağı sıvı yağımız. Bir yumurta. Şöyle bir kabartma tozu. Bir paket vanilya. Biraz un ekleyelim. Şöyle bir fincan koydum. Şöyle bir fincan daha ekleyeyim. İki fincan koydum şu an. Duruma göre tekrar ekleme yapacağız. dört çorba kaşığı kakaomuz var. Hepsini birden koyuyoruz ve harmanlıyoruz. Böyle yoğuruyoruz yani. Ben içerisine e, pudra şekeri ya da normal şeker kullanmıyorum. Şerbetini yaparken bunu kullanıyorum. Şerbeti içinde iki çay bardağı şeker, iki buçuk çay bardağı su kaynatıyorum. Kaynadıktan sonra soğumaya bırakıyorum. Çünkü kurabiyelerimiz ilk e, ısısı çıktıktan sonra yaptığımız şerbete batırıp çıkaracağız. İçerisinde şeker kullanmıyorum çünkü böyle daha bir tatlı gibi oluyor gibi geliyor bana. O yüzden ben hamurun içerisinde şeker kullanmıyorum. Ama siz damak zevkinize göre kullanabilirsiniz de. Evet, hala hamurumuz zıvık. Biraz daha un eklemesi yapalım. Dediğim gibi daha önce de ben göz kararı yaptığım için ölçü kullanmıyorum. O yüzden böyle kullanıyorum. Sizlere daha net bir bilgi vermek için, ama hamuru yoğururken kullandığımız un da fark ediyor. O yüzden yumurta, margarin çok fark ediyor. Şimdi şu an üç fincan oldu ve hamurumuz toparlanmaya başladı. Bu arada ellerim de temizdi, yıkamıştım. Şöyle. Çok sert bir hamur yapmıyoruz. Hemen hamurumuzu toparlamaya başlıyoruz.
Kakao olduğu için biraz ellerimizi şöyle şey yapıyor, koyulaştırıyor tonlarını ama önemli değil, olsun. Yıkandığı zaman çıkıyor sonuçta. Şöyle hamurumuz sert değil, çok yumuşak da değil. Çok lezzetli, çok güzel bir kurabiye oluyor. <clears throat> Piştikten sonra da üzerine benmari usulü erittiğimiz beyaz çikolatadan da sıkıyorum ben. En azından içine koymadığım şekerin hakkını diyeyim. Üzerini süslemede çikolata olarak kullanıyorum. Şimdi hamurumuz istediğim kıvama geldi. Hemen tepsimize alıyoruz. Şerbetleyeceğimiz için ben içerisine yağlı kağıt kullanmadım. Sadece tepsiyi yağladım. Ama sizler istiyorsanız kullanabilirsiniz. Şöyle ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp yuvarlıyoruz. yüz yetmiş beş derecelik fırında kontrollü bir şekilde pişireceğiz. Hafif üstleri çatlamaya başladığı zaman anlayın ki pişmeye başlamıştır. Şöyle. Tabii bunun ölçüsünü arttırabilirsiniz. Daha kalabalık misafirleriniz gelecekse. Yani margarini yüz yirmi beş gram yerine iki yüz elli gram paket olarak da kullanabilirsiniz. O size kalmış. Ya da çok yağlı olur gibi düşünürseniz bir çay bardağı sıvı yağ yerine yarım çay bardağı da sıvı yağ ekleyebilirsiniz. Ben biraz da tariflerimi kendime göre de uyarlıyorum. Yani daha önceden deniyorum. Ha, evet bu fazla geldi ya da bu az geldi. Şundan eklesek nasıl olabilir gibi düşünüyorum. Kendime göre de, kendime göre de yorumluyorum. Normal tarifinin içinde e, şeker var. Ama ben kullanmıyorum. Böyle kurabiyelerimiz hazır.
Böyle. Şimdi piştikten sonra görüşmek üzere. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Kurabiyelerimiz pişti. Şimdi şerbetini batırıp çıkaracağız kurabiyelerimizi. Şöyle bir çatal yardımıyla alıyorum. Gördüğünüz gibi böyle üstleri çatlamaya başladığı zaman olmuş demektir. Şöyle kurabiyelerimizi tek tek şerbete batırıyoruz. Şerbetimiz soğuk, kurabiyelerimizin de o ilk sıcağı çıktıktan sonra şerbetliyoruz. Ben bunların hepsini şerbetledikten sonra, biraz da soğuduktan sonra, şerbetini çektikten sonra tekrar süslemek için geri geleceğim. Şimdilik hoşça kalın. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Kurabiyelerimiz şerbetini çekti. Şimdi süslemesini yapacağız. Ben böyle kek kapsülleri kullandım. Hem sunum açısından hoş olsun diye şöyle içine kapsüllerin koyuyorum kurabiyelerimi. Tabağımıza diziyoruz. Ben böyle bir tabak kullandım. Sizler farklı sunumluklarda kullanabilirsiniz tabi. Çok hassas bir kurabiye olduğu için şerbetlendikten sonra alırken biraz dağılabiliyor. O yüzden dikkatli olmak lazım. Böyle bu kapsüllerin içine konulduğu zaman servis etmesi de rahat oluyor. Hemen böyle tabaktan alıp. Ben diğerlerini daha sonra yapacağım. Şimdi böyle erittiğim beyaz çikolatam vardı, benmari usulü. Bunun içerisinde badem parçaları vardı benim çikolatamın. Sizler e, böyle yapmak zorunda da değilsiniz tabii. Hani isterseniz çikolata eritip üzerine koymak zorunda değilsiniz. Direkt böyle Hindistan cevizi sepeleyebilirsiniz. Ben böyle tercih ettim. O sizin tercihinize kalmış. Ben bir fikir olması açısından ve benim de hoşuma gidiyor böyle e, üzerinde çikolata tadı da geliyor.
Şöyle birer parça hemen üzerlerine şöyle koyuyoruz. Öyle. Bir de benim şöyle kalpli jelibonlarım vardı. Şunları da hemen şöyle üzerlerine birer tane koymak istedim. Ee, güzel bir görüntü olabilir diye düşündüm. Böyle farklı süslemelerle doğum günlerinde değerlendirebilirsiniz. Kurabiyelerimiz hazır. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.